Maymun çiçeği virüsü, M P X V, Poxviridae ailesine ait Orthopoxvirus cinsinden bir virüstür. İlk olarak bin dokuz yüz elli sekiz yılında laboratuvar ortamında tutulan maymunlarda gözlemlenmiş ve bu nedenle maymun çiçeği olarak adlandırılmıştır. İnsanlarda görülen ilk vaka ise bin dokuz yüz yetmiş yılında Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde tespit edilmiştir. O tarihten bu yana Afrika'nın tropikal yağmur ormanlarına yakın bölgelerinde endemik olan bir hastalık olarak bilinmektedir. Morfoloji ve genetik yapı. Maymun çiçeği virüsü, çift sarmallı bir D N A virüsüdür ve oldukça büyük bir genomik yapıya sahiptir. Yaklaşık iki yüz ila üç yüz kilobaz çifti, K B P, uzunluğunda olan genomu, diğer pox virüslerle yüksek oranda homolojiktir. Virüs, elektron mikroskobu altında tipik, brick-shaped, tuğla şeklinde bir görünüm sergiler. Virüs, enfekte ettiği hücrelerde sitoplazmik inklüzyonlar oluşturarak sitopatik etki gösterir. Maymun çiçeği virüsü, genellikle enfekte hayvanların ısırması, tırmalaması veya vücut sıvıları ile doğrudan temas yoluyla insanlara bulaşır. Vektör olarak kemirgenler ve primatlar başta gelmek üzere çeşitli hayvanlar rol oynar. İnsanlar arasında bulaşma, solunum damlacıkları, deri lezyonlarıyla temas veya kontamine materyaller aracılığıyla gerçekleşebilir. Bu nedenle, enfekte bireylerle yakın temas, hastalığın yayılmasında kritik bir faktördür. Maymun çiçeği hastalığı, genellikle iki hafta süren bir kuluçka döneminden sonra ortaya çıkar. İlk belirtiler grip benzeri olup, ateş, baş ağrısı, kas ağrıları, lenf bezlerinde şişme ve halsizlik gibi semptomlar içerir. İlerleyen günlerde, ciltte önce makül, papül, vezikül ve püstül şeklinde gelişen döküntüler ortaya çıkar. Döküntüler genellikle yüz, avuç içi ve ayak tabanlarında yoğunlaşır, ardından vücudun diğer bölgelerine yayılır. Hastalığın bu aşamasında cilt lezyonları oldukça bulaşıcıdır. Maymun çiçeği için spesifik bir antiviral tedavi bulunmamakla birlikte, semptomatik tedavi ve destekleyici bakım önerilmektedir. Ayrıca, çiçek hastalığına karşı geliştirilen aşıların, maymun çiçeği virüsüne karşı da belirli bir koruma sağladığı bilinmektedir. Bu nedenle, risk altında olan kişilere çiçek aşısı önerilebilir. Korunma, enfekte hayvanlarla ve insanlarla temastan kaçınma, hijyenik önlemler ve kişisel koruyucu ekipman kullanımıyla sağlanabilir. Maymun çiçeği, özellikle Afrika'nın belirli bölgelerinde endemik bir hastalık olarak kalmış olsa da, son yıllarda küresel olarak dikkat çekmektedir. Seyahat ve ticaretin artması, virüsün coğrafi yayılımını genişletmiş ve Batı ile Orta Afrika dışında da vakaların görülmesine neden olmuştur. Maymun çiçeği virüsünün, dünya genelinde pandemik potansiyele sahip olmasa da, lokal salgınlara yol açabileceği bilinmektedir. Bu nedenle, hastalığın erken tanısı, izolasyonu ve temas takibi halk sağlığı için önem arz etmektedir.
Maymun çiçeği virüsü, zoonotik kökenli bir patojen olup, insanlar arasında yayıldığında önemli bir halk sağlığı riski oluşturabilir. Hastalığın kontrol altına alınması için etkili tanı yöntemleri, bilinçlendirme kampanyaları ve aşılama stratejileri büyük önem taşımaktadır. Bilimsel araştırmalar, bu virüsün daha iyi anlaşılması ve kontrol altına alınması yönünde devam etmektedir.